dv90M5000qw/ah Samsung kurutma makinesi kullanıyoruz. Bununla ilgili biraz bilgi paylaşalım istedik. Yaklaşık bu videoyu çekmek için bir sene yakın cihazı kullandık, deneyimledik. Neredeyse bütün özelliklerine artık hakimiz. Kullanıcı yorumu olarak bilgilendirmek istiyoruz. Belki insanlar almak ister, en azından belki heveslendirir. Cihaz A++ enerji sınıfına sahip. Gerçekten az enerji tüketiyor. Ortalama her gün herhalde bir sefer kullanıyoruz. Bazı günler hafta sonu falan bazen iki kere kullanılıyor. Haftada 7 kere desek aylık enerji bize tüketim olarak ortalama 50-60 lira falan gibi bir elektrik tüketimi var. Ama değer. Bu tür cihazların özellikle kullanım amacı herhalde evde biraz toz olmasın, nem yapmasın. Biz de o amaçla almıştık. Sayesinde evde gerçekten toz çok azaldı. Toz hav olmuyor kesinlikle. Ve onun haricinde hayatınızı gerçekten kolaylaştırıyor. Cihaz zamandan kazandırıyor. Genel programları 3 saat civarından başlıyor yazma olarak ama ilk açtığınız zaman, ama ortalama olarak 1 saat, 1 saat 10 dakika gibi bir zaman dilimi içerisinde yıkıyor, kurutuyor. İkili bir filtre sistemi var. Filtresi iki hazneden oluşuyor. Genelde bu orta kısım ağırlıklı oluyor. Düzenli temizlik yaptığınızda bu iç kısım neredeyse hiç dolmuyor. Biz şu ana kadar hiç o ikinci filtreyi uzun uzun temizlemedik. Bu filtrenin içerisindeki havı şöyle elinizle böyle yaptığınız zaman geliyor, atıyorsunuz. Su haznesi bu kısımda doluyor. Bunu bu şekilde alıyorsunuz. Şu kısımdan ters döküp boşaltıyorsunuz. Geri kalan ayar nobu burada. Bu panel dokunmatik. Buradaki tuşların hepsi her programda çalışmıyor. Bazı programlar kendisi ön ayarlı olduğu için o programlarda herhangi bir şey yaramıyor. Işığı kapatılıp açılabiliyor. Karışık yükleme zili var. Zaman ayarlaması var. Kurutma seviyesini bazı programlarda dediğim gibi belirleyebiliyorsunuz. Kırışık engelleme programı var. Kırışık engelleme açık olduğunda özellikle cihazın içerisinde siz gelinceye kadar bir 15-20 dakikalık süreçte döndürmeye devam ediyor ki hani herhangi bir kırışma olmasın. En azından Belki unutuyorsunuz veya işiniz varsa 15 dakika boyunca çeviriyor. O arada gelip alabilirsiniz. Böylece gerçekten kırışık seviyesi az kalıyor. Onun haricinde kullanım detayı önerebileceğimiz bir şey. Bu haznenin içerisinde biz bir iki sefer unuttuk. Belli periyotlarla temizlemek gerekiyor. Böyle kilidi buradan açılıyor. Eğer bu hazneyi tam olarak temizlerseniz düzenli olarak neredeyse cihaz ne zamanda söylediyse ondan her zaman erken kurutuyor. Sadece bu paneli düzgün temizlemek gerekiyor belli aralıklarla. Zaten hava oluyor sadece. Onun haricinde senelik bakımlarını yaptırırsanız uzun seneler kullanılacak çok iyi bir kurutma makinesi. Cihaz olarak tavsiye ederiz. Biz aldığımız zaman MediaMarkt'tan almıştık. Başka firmalarda pek fazla göremedik bu makineyi. Belki büyük şehirlerde oturanlar daha rahatlıkla bulabilir. Ama fiyatını hak eden bir cihaz. Özellikle tavsiye ederiz.
İçerisinde havlu olduğu için şu anda havlu programını alıyorum. 3 saat diyor. Kırışıklık engelleme diyorum. Ardından başlatıyorum. Kurutma bitti. Demin şarkısını söyledi. Uzunca bir şarkısı var. Umarım aldığınızda dinlersiniz. Kırışık azalt engellemeyi açtığım için şu anda dönmeye devam ediyor tabii. Şimdi aynen içerisinde havlular kurudu. Tabii 3 saatte bitirmedi bu arada. Kendine yaklaşık 40 dakika sonra falan 10 dakika daha verip bitirdi. Yani orada 3 saat yazıyor olmasına siz aldırmayın. Daha önceden bitirebiliyor içerideki çamaşırın kuruluğuna göre. Eğer çamaşır kurumazsa da kendine ek süre verip kuruyana kadar döndürebiliyor. Gördüğünüz gibi havlular hem yumuşacık hem mis gibi kokuyor hem de tertemiz kupkuru bir şekilde çıkıyor. Sürekli çamaşır yıkayan insanlar için gerçekten bir kurtarıcı, size öyle söyleyeyim. Şimdi su haznesine bakarsanız topladığı su miktarı neredeyse yarıya gelmiş. Bu su aynı zamanda kireçsiz olduğu için ütülerde kullananlar da var. Bizde su arıtma cihazı olduğu için hani ben kullanmıyorum ama çiçekleri sulamakta falan da kullanabilirsiniz.
Şöyle çıkan havamızı göstereyim. Toplasanız bu kadar bir hav çıktı içerisinden. Bu çamaşırların kirli olduğunu gösteren veya çamaşırlarınızın aynı zamanda eskidiğini gösteren bir şey değil. Bunlar çamaşırınızda biriken tozlar.
Herkese iyi günler.